Bursa Büyükşehir Belediyesi özellikle yaz aylarında ortaya çıkan sineklerle mücadelesini on yedi ilçede tek elden yürütüyor. Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülen çalışmalar toplam iki yüz yirmi dokuz personel, yetmiş yedi araç ve iki yüz otuz dört ekipmanla yapılıyor. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi bu yıl Türkiye'de bir ilk olarak ulaşılması zor sağlık alanlarda drone'la biyosidal ürün uygulaması yapmaya başladı. Böylelikle havada drone, suda amfibik araç, karadaysa motorize ve yaya ekiplerle etkin bir mücadele sergileniyor. Kurban atıklarının usulüne göre bertaraf edilmesine yönelik yapılan uyarıların dikkate alınmaması nedeniyle karasinek popülasyonundaki artış üzerine çalışmalarda karasinekle mücadeleye ağırlık verildi. Bunun yanında yaz döneminde gelen yoğun yağışlar sonrasında üreme alanlarında genişleme yaşanan sivrisinek türleri de yoğun ilaçlamayla baskı altına alınıyor.